Melo bitlendin mi kuzum? He babam. Bitlendin mi? Bitlendin mi lan? Melom. Babam. Aşkım. Melo. <laughs> Melo hadi. Anlat bakayım be Melo. Bırak onu bırak. Anlat hadi. Anlat bakalım anlat anlat. Babam. Hadi. Arkadaşım Melo arkasını dönse. Hadi. Kutu kutu pense elmamı yerse. Ya söyleyemediği zaman bir de böyle ağlıyor. Kutu kutu pense elmamı yerse.
Sinop, Rize boyunca
Arkadaşım Melo.
İstanbul'da üşüten Poyraz artık hafifliyor, güneş görülecek. Sıcaklık yirmi üç derece. Ankara parçalı bulutlu, ayaz var. Sıcaklık on yedi derece. İzmir'de rüzgar hafifledi, hava ara ara bulutlu.
Dondun Melo.
Sıcaklık yirmi sekiz derece. Bursa ve Antalya'da da yağmur kesiliyor.
Dondun babam.
Bursa yirmi iki, Antalya yirmi
Dondun. Dondun babam.
azaltıyor. Poyraz hızını azaltacağından
Babam. Ayağına ne oldu?
yirmi iki yirmi dört derece.
Ayağına ne oldu Melo?
Anadolu'da pazar günü
He? Ayağına ne oldu?
daha da azaldı. Eskişehir on yedi, Sivas on sekiz derece.
Kutu kutu pense yok mu?
Gece ise beş altı dereceye kadar iniyor.
He?
Ege'deki fırtına sona erdi. Rüzgarın hafiflemesiyle hava daha ılık hissedilecek. Muğla yirmi beş, Ege yirmi altı derece.
Çok keyifsizsin be Melo.
Yağmur
Yani biraz canlanmalısın Melo ya.
kuvvetli sağanaklar pazar kesim.
Bu kutu kutu pense bir tek kutu kutu pense değil yani.
Doğu parçalı bulutlu, biraz serinledi. Gaziantep yirmi dört, Diyarbakır yirmi yedi derece.
Hadi.
Karadeniz'de Sinop, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon ve Rize'de yağmur yağacak.
Hadi Melo. Hadi. Hadi.
Dere uzak İç Anadolu genelinde yağmurlu ve soğuk.
Hadi. Yaparım. Ben senin babanım.
yedi, Malatya yirmi bir dereceyi
Yapma değil. Hayır.
Turkuaz hava durumunu sunar.
Hayır. Hayır. <laughs> Tamam.
N T V yol durumunu sunar.
Ah.
Samsun Ordu yolunun yetmiş iki seksen dördüncü kilometrelerinde ve Diyarbakır Mardin yolunun on beş yirminci kilometrelerinde yol bakım ve onarım çalışmaları sürüyor.
Kutu kutu pensecik. <laughs>
Ulaşım bu kesimlerde kontrollü olarak sağlandı.
E, Melo sen beni terbiye mi edeceksin?
Sürücülerin trafik işaret işaretçilerine dikkat etmeleri.
Hayırdır? Beni mi dövüyorsun?
Su Market.
Hani iyi günde kötü günde her zaman her yerde. Ne oldu?
İnsanın her hali bu.
Hani biz aşktık senle. Beni niye ısırıyorsun babam? Melo?
Hayatımın ilk bestesi. Yalancı dünya.